Evet arkadaşlar. İşte yaptığımız bölüm bura. Burası da ilk hali diye düşünün. Şöyle. Yani dediğim gibi macun bu yüzeylerde tabii çok kolay çekilmiyor. Onun için bu çizgiler, kalan kürekten artan kenarlar filan sizi şey yapmasın. Daha sonra aynen bu şekle geliyor. Arkadaşlar hiç şey yapmayın. Kendinizi eziyet etmeyin. Zımparayla biraz sizi zorlayacaktır ama dediğim gibi gayet basit bir şekilde bu işleri yapacaksınız. Bunlar da reçine yazıcısından çıkan pancar motorlarım. İşte bu gördüğünüz pancar motoru, bunlar da ham hali. Yani bu kenar şeyleri, destek ayakları temizlenecek hepsinin. Ondan sonra bu hale gelecek. Bu da daha önceki PLA ile yaptığım diğer bir pancar motorum. İşte tercihe bırakacağız kişilere, hangisini isterse sandalda, bu yaptığımız sandalda bunları kullanacağız. Yani kısacası bu işin şeyi bu. Şimdi burada da diğer tekneler için yapılan malzemelerden biri var şimdi makinamda. Şimdi onu çıkartacağım. O da landa demiri dediğimiz, yani çarmıh iplerini direklere germede kullanılan liftin ve tekneye sabitlenen metaller döküldü. Tabii mecburen şimdi bırakacağım, makineyi kapatacağım. Çıktıktan sonra size gösteririm.